Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Sizinle beraber bugün e, çanta videosu çekeceğim. E, bugün on tane çanta göstereceğim. E, tanıtacağım ne olduklarında, en çok sevdiğim falan. E, burada gizli çantam var işte. Bunu ablam bana hediye etmişti. Çok sağ olsun, çok işe yarıyor. E, burada gözü var işte. Burada aldığımız yer var. Burada iki tane gözü var. Böyle. Ama fermuar yok. Bu çok kötü bir sıkıntı. Ee, burada bir tane Erikli'den aldığım küçük çanta var. <laughs> Bunun içinde hiçbir tane göz yok. Şurasından şey vardı, koptu, yazık. Neyse. Ee, e, şey, şurada İzmir'den aldığım baykuş çanta var. Bunda dört tane göz var. Burada bir tane var. Küçük bir tane, şu kadarlık. Burada büyük bir tane var. Burada daha büyük var. İçinde hiçbir göz yok. Burada da bir tane var cırt cırtlı. Bu da büyük. Bu kadar. Bunu açamayacağım şimdi. Neyse, şimdi öbür çantamıza gelelim. Öbür çantamız hakiki deri böyle. İşte yeni almıştım bunu da. Burada böyle bir gözü var. Islak mendil falan koyuyorum. Bunun içinde bir göz yok. İçi de doluymuş, neyse. Böyle kapatalım. Heh, şimdi sıra bu gözde geldi. Bunun içinde dört tane göz var. Ay, evet, üç tane göz var. Biri burada var. Sonra bir tane burada var. Bir tane de şurada var. Minik bir tane. Uy. Ee, arkasında da bir tane göz var. Onun içinde bir göz yok. Ee, üç tane bölmesi var işte. Burada deri çantamız var yine. Bu büyük yaşları olsa bile. Ee, burada gizli bir bölme vardı. Nerede o? Heh, burada. Burası işte. Küçücük, şu kadarlık. Ee, içi var şimdi. Eskiden şurada bir tane zincir şey vardı. Kalp vardı. Deriydi o da böyle. Ee, buradan aldım. Ee, şurada bir tane gözü var. Başka bir şey yok. Bu da şeyli. Bunlardan. Mık mık. Of, söyleyemiyorum. Burada bir tane düğünlerde kullandığım çanta var. Şöyle göstereyim. Bunu da omuzdan falan takıyorum. Ee, şöyle bir tane Esvaki'den aldım bunu da. Böyle küçük bir gözü var sadece. Şurada.
Ee, bunu da atalım. Hemen geçelim çünkü. Ee, burada da en çok kullandığım Bursa'dan aldığım git ve Bursa'dan aldığı halamın şey var. Bunu da L C Waikiki'den aldı bu halam. Şöyle güzel bir çiçek deseni var. Canım sıkıldığında hep bunu çıkartıp takıyorum. Ee, şurada bir gözü var. Burada da bir gözü var. Ha, bu da L C Waikiki'den aldım. Bunu söyleyeyim. Burada da e, bir, bir tane daha sevdiğim çanta var. Bunu en çok yazın kullanıyorum. Siyah olmasına rağmen çok şuradaki şeyleri çok hoşuma gidiyor. Böyle kumaşı da çok yumuşak. Çok hoşuma gidiyor. İçi böyle. Burada böyle bir şey var. Düzgün yapayım ben. Tamam. Burada bir tane gözü var içinde. Dışında da bir tane gözü var. İki gözlü. Bir de dışında bir tane göz var. Buraya işte çok lazım oluyor metroya gidince. Ee, ve arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.